Efendim, Kripto Lig'e hoş geldiniz. Kripto Lig'de her zaman olduğu gibi sevgili Tolga Atlı'yla birlikteyiz. Her salı ve cuma olduğu gibi sizlere seslenmekten büyük keyif duyuyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Tolgacığım merhabalar.
Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de daha iyi olmaya çalışıyoruz.
Tolgacığım, baktığımızda yavaş yavaş yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Hele bugün özel bir gün, Miraç günü ve Miraç Kandil, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miraca çıktığı gün. Bu bağlamda ben senin öncelikle ve sonra bütün İslam aleminin bu özel gününü kutluyorum.
İnşallah herkese hayır, bereket, huzur, e, sağlık, afiyet getirir. Çok önemli biliyorsunuz ağız tadı. E, yaralarımızı sararız. Bu birlik ve beraberliğe muhtaç olduğumuz günlerde özel günleri de vesile kılarak beraberliğimizi, birliğimizi daha da güçlendirmemiz gerekiyor.
Evet, e, beraberlik ve birliktelik bizim açımızdan çok önemli, çok değerli diyelim. Peki şimdi genel görüntüye baktığımızda depremle ilgili yaşanan süreci nasıl yorumluyorsunuz? Neler söylersiniz bu bağlamda? E, sorularıyla hep karşı karşıya kaldık ama artık yavaş yavaş yaraları sarma dönemi. Bu yaraları sararken nelere dikkat etmeliyizle başlamak isterim. Daha sonra zaten kripto dünyasına geçeceğiz.
Tabii ki. Emre Bey, çok büyük bir yıkım artık e, buna bir şekilde sindiremezsek de kabullenmek durumundayız. E, tabii ki afeti doğrudan yaşayanlar için kabullenmesi ve sindirmesi çok daha zor olacak ama normal hayata bir şekilde dönmemiz gerekiyor. E, ne bıraktı geriye? Bir yığın enkaz bıraktı, yarım aileler bıraktı deprem. Bu işin çok ciddi bir maddi faturası var. E, çok büyük yardım kampanyaları düzenleniyor. E, ortak yayınlarla bu kampanyalar organize edildi ve çok büyük miktarlarda rakamlara ulaşıldı. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Şimdi birinci elden ilk günlerde derdimiz enkaz altından insanların çıkartılmasıydı. Ama artık bugün derdimiz kurtarılan insanların barınma ihtiyaçlarının ve sosyal hayatlarının yeniden düzenlenmesi. Buradaki en büyük hamle de konteyner kentler sıklıkla gündeme geliyor biliyorsunuz. Oralarda deprem bölgelerindeki mevcut alanlara konteyner kentler inşa edilecek. Bunu daha önce de sizinle konuşmuştuk. Buradaki öngörülmesi gereken bir durum daha var. Uzmanlar tabii ki düşünüyordur. Şimdi enkazlar kaldırılacak, konteyner kentler kurulacak, sonra konteyner kentler kaldırılacak, bir daha bir yapılaşmaya gidecek. Burada iki taraflı bir iş var. Çok ciddi maliyet. O yüzden mümkün olduğunca burada doğru hamleler yapmak lazım. Sizin buradaki bakış açınız sabah radyo programında çok değerliydi. Belki de konteyner kentleri bir şekilde kalıcı, daha sonra da kullanabilir miyiz e, noktasına getirmemiz gerekiyor. Çünkü e, konteyner kentlerin kurulması, yani milyonlardan bahsediyoruz. Yani yüz binlerce insan var. Hasarlı binalar içine girilemez binaları işin içine aldığımız zaman yüz binler yapıyor bu rakam. O noktada bu konteyner kentler daha sonra atıl kalmamalı. Bir şekilde bir yerlerde bunları kullanmaya devam etmemiz lazım. Ona göre bu yerleşimler planlanmalı. Aynı zamanda çok da hızlı olmamız gerekiyor. Zor bir süreç. Ekonomik boyutu günden güne faturasının ağırlaştığını maalesef hissedeceğiz. Bunu maalesef diyorum çünkü orada bir sanayi durdu. Oradaki lojistik durdu. Hinterland bölgesi tamamen patladı ve kullanılamaz hale geldi. Beraber saracağız bu yaralarımızı. Her vatandaşın fedakarlık yapması gerekecek diye düşünüyorum bu noktada.
Özellikle konteyner kentler konusunda söylediğin şeylerin hepsinin altının çizilmesi gerekiyor. Herhalde büyükler de bunu düşünmüşlerdir ama orada yaşayan organizm, organizmik bir konteyner kent yaklaşımının olması çok önemli. Çünkü yaptık, yıktık, geri aldık, attık oraya. Hayır, öyle değil, hoş. Her ne kadar portatif gibi gözükse de o konteyner kentlerin yaşıyor olması gerekiyor. Şunu diyebilirler, işte Katar'da stat yapıldı, o stat bile söküldü, işte birilerine dağıtıldı. Evet ama biz Katar kadar zengin bir ülke değiliz. Orayı yaşatmamız gerekiyor ve belki de orası yeni afatlarla karşı karşıya kalabilir. Allah korusun diyelim ama hazırlıklı olmak çok önemli. Bir de şunu hep düşünüyorum. E, Almanya'da en büyük şehir iki iki buçuk milyon civarında. Çünkü Almanya sepere etmiş, şehirlere bölmüş. İşte Frankfurt'u baktığında finans merkezi yapmış. Frankfurt'un hemen yanında bir e, fuar alanları oluşturmuş. Yukarı çıkmış Gelsenkirchen, Dortmund tarafı böyle daha çok sanayinin olduğu yerler. Hamburg'a ta- baktığımızda Hamburg bir liman şehri. Köln'e baktığımızda birazcık daha böyle nehri kullanmış. Orada da farklı etkinlikler var. Berlin müzeler şehri olmuş. Münih'e baktığında birazcık daha böyle güneyde olduğu için daha farklı bir aktivite üstlenmiş. Ya özetle bölmüş. Bizim de artık bana öyle geliyor ki yani artık birleşmiş durumda. Yani Edirne'den e, Kocaeli'ye kadar çok kısıtlı alanlarda boşluklar var. Bu alanları doldurmak yerine Kütahya'ya, Uşak'a, Isparta'ya, Burdur'a, Yozgat'a, Muş'a, Van'a bazı şeylerin yaygınlaştırılması gerekiyor ki böylelikle geniş bir coğrafyadan hepimiz beslenebilelim ve birazcık daha fazla tren ağı, tren ağıyla, yani on beş yılda donattık bütün yurdu diyor on beşinci yıl ifadelerinde de buradan yola çıkarak zannediyorum buna fazlasıyla ihtiyacımız var. Yani ulaşımı kolay, biz de her yere havaalanı yaptık, güzel. Tren yolu ve insanların istihdamı.
Kesinlikle katılıyorum Emre Bey. Şimdi ben İzmir'de yaşayan biri olarak şunu ifade edeyim. İstanbul'da uluslararası firmaların yetkilileriyle görüştüğümüz zaman Türkiye'de bazı işler çok kolay demişti. Ben anlayamamıştım. Çok kolay demişlerdi. Şöyle diyorlar, her şey İstanbul'da. Yani reklamcılar burada, modacılar burada, tasarımcılar Burada her şeyi tek bir şehir üzerinden çözüyoruz. Almanya'da böyle bir şey yok. Farklı şehirlere gitmek zorundasınız başka işler yapmak istiyorsanız. Ama Türkiye'de her şey maalesef o İstanbul'daki Yarımada'da, Kocaeli, İzmit, Edirne e, hattında her şey dizilmiş durumda. E tabii bunun çok büyük bir ekonomik maliyeti var. Altyapı kaldırmaz. E, sosyal olarak tesisler kaldırmaz. İnsanlar sosyalleşemez. Bunların zaten sorunlarını yaşıyoruz. Şimdi baştan sona şehirciliği tartışmayalım ama bütün ülke olarak yani bu depreme bölgesel bir reaksiyon veremeyiz. Ülke bir reaksiyon vermemiz gerekiyor. Güneydoğu Anadolu projesi vardı meşhur. Sulama kanallarıyla alakalı GAP diye, hatta D A P diye Doğu Anadolu projesi de vardı. Türkiye'nin böyle şümüllü, alem şümüllü bir programa ihtiyacı var. Çünkü bunun hakkından başka türlü gelemeyiz. Bir de olası afetlere karşı tedbir almamız gerekiyor. Çok bu tandansa devam etmek istemiyorum görüşmeye ama çok iş var. Yapılacak çok iş var. Yani afetzedelerimize kucak açacağız. Ondan sonra bir daha başımıza böyle bir şey gelmemesi için çok şey yapmamız gerekiyor. İşin futbol tarafına biraz girmek istiyorum müsaadenizle. E, son durumları sizden alalım. Transfer sezonu herhalde gene uzatılacak tekrardan. Takımlar çekildi zaten Hatay'la Antep.
Yani Ya şöyle beş Mart'a kadar vardı zaten ama e, baktığımızda bu, burada zannediyorum noktalayacak. UEFA daha fazlasına izin vermeyecek. Yani beş Mart'ta bitirecek. Ama tabii Gaziantep ve Hatayspor'un oyuncuları farklı farklı takımlara gidiyor. İşte baktığımızda e, Maxime Beşiktaş'a geldiğini görüyoruz. Keza Trabzonspor hamleyi yaptı. Adekugbe'yi Galatasaray kadrosuna kattı. Sol bek olarak aldı. Günay Galatasaray istiyordu ama Kasımpaşa aldı. Şimdi e, iki isim Fenerbahçe için konuşuluyor. Özellikle Sagal bunlardan biri, Gaziantepsporlu e, ve e, Hatayspor'dan da bir oyuncu var. Ama henüz daha netleşmediği için söylemek biraz böyle hayal satmak gibi oluyor. Totale baktığımızda biz bu yayını hazırladığımız süreç içerisinde önemli isimler kadrolara dahil edilecekti. Bu da hem oradaki takımlara finansal anlamda destek adını taşıyacaktı, hem de oynamayacak ya bu oyuncular yaklaşık altı ay boyunca onlara oynama şansı verecekti. Düşünün yani Mesut Özil altı ay oynamadı ve futbolu bırakmak zorunda kaldı. E, çünkü hani futbolda altı ay oynamamak çok uzun bir süre. Hele hele nedense sadece antrenmanlarla bu çok zor bir süreç. E, ve mesela yaklaşık en son maçını e, altı yirmi sekizi gibi falan yapmıştı Ocak ayında. İşte neredeyse bir ay sonra bir maça çıkacak Fenerbahçe. Çünkü altısındaki maç da ertelendi. Onun için mesela yarın cumartesi günü Fatih Karagümrük'te tamamıyla kapalı ortamda bir maç yapıyor. Yani hiçbir yerden gösterilmeyecek. Anladığım kadarıyla sahaya girecekler, hem Pirlo hem e, Jesus sürekli olarak takımı farklı taktiklerle besleyecekler.
Ee, ben futbol tarafını anlatırken aklıma şu takıldı. Sabah radyoda da bunu vurgulamıştın. Ona da değinecektim. Ee, biz, biz de konuşmuştuk. on üç buçuk milyon nüfusu etkileyen bir deprem bu. Ve bu depremin e, maliyetini J P Morgan çizdi zaten. Sabah anlattın, e, biz de üç aşağı beş yukarı hep o maliyeti konuşmuştuk ama biraz onun üstüne de değinip oradan ekonomiye geçmek istiyorum. Çünkü Skybridge Capital'ın kurucusu Antonio Scaramucci yaptığı açıklamada iki üç yılda bir Bitcoin fiyatlarının çok yükseldiğini ve Bitcoin'in yüz bin dolar seviyesini görebileceğinin açıklamasını yaptı. Perşembe günü de Bitcoin adeta uçtu, bugün duruldu biraz.
Evet, birazcık o yönden devam edelim. J P Morgan özel bir sermaye, özel bir şirket. Dünyanın en büyük özel e, girişimi olup da gümüş tutucusu. Çok ciddi manada gümüşe yatırım yapmış bir firma. E, ben J P Morgan'ı iki bin on yediden hatırlıyorum. Bitcoin için çok büyük bir balon demişlerdi. Sonra şirket kayıtları çok yüklü miktarda Bitcoin aldığı ortaya çıkmıştı. Büyük şirketler böyle manipülasyonlar yapar. Hele ki denetimden uzak sahalar varsa, yani ellerini kollarını sallayarak gezebiliyorlarsa orada böyle spekülasyonlar yaparlar. Türkiye için maliyeti yirmi beş milyar dolar olarak ölçeklediler. Ama bu kaç yıllık maliyet? Belki de beş yılda, on yılda çok daha büyük bir rakama çıkacak. İşimiz zor. Yani gerçekten bütün vatandaşların fedakarlık yapması gerekiyor ve yardımların doğru doğru yerlere e, feasible, en mantıklı ve makul şekilde, marjinal faydası en yüksek olacak şekilde harcanması gerekiyor. Bu çok önemli bir mevzu bizim için. Keza buradan toplanan yardımlara biraz dönelim. İlk günlerde MASAK'ın izin vermesiyle Ahbap platformu sabahki yayında söylemiştim. Yaklaşık dört milyon T L, dört milyar T L demiştim. Ama o beş milyara doğru dayanmış durumda. Pardon, özür diliyorum. Rakamları karıştırmayalım. beş milyon dolar yaklaşık yüz milyon T L'ye dayanmış durumda. Ahbap platformu toplamış olduğu yardım. Bitcoin'in o yükseldiği anda bozmuşlar ellerindeki mevcut e, stabil olmayan kripto paraları.
Yani yirmi beş bin bandını gördüğünde mi bozmuşlar?
Çok yukarıda bir Evet, evet, evet orada bozmuşlar.
yirmi dört.
Bunu da açıkladılar. O da güzel bir e, şey oldu. Yani en azından oradaki yatırım bir anda kendi kendine de katlanmış ve değerlenmiş oldu. Çünkü her kuruşu çok değerli. Her e, oradaki meblağın dokunacağı bir yara var, bir yürek var. Öyle bir durum gerçekleşti.
Bu arada küçük bir parantez açayım. Ahbap da burada ne kadar dürüst olduğunu göstermiş. Yani kaçtan bozduğunu dahi söylemiş. Söylemeyebilirdi. Hatta daha düşük de gösterebilirdi. Çünkü an itibariyle ben baktığımda endeks birazcık daha düşük bir görüntü ortaya koyuyor.
Tabii, tabii Bitcoin fiyatı şu an yirmi üç bin bandına değiyor, aşağı düşüyor. Bu dalgalanmalar normal ama A B D'deki tüketici enflasyonu altı nokta dörde kadar gerilemiş yüzdesel olarak, yani tüketici enflasyon verisi altı nokta dörde kadar düşmüş. Bu olumlu bir veri. altı iki bekleniyordu ama altı dörtte işimizi gördü. Öyle söyleyeyim, Bitcoin fiyatını yukarı doğru ittirdi. Şimdi piyasa hareketlenmeye başladı, kripto para piyasası. Hareketlenmesinin en temel doneleri şunlardır. Borsalarda startup programları destekleyici I C O'lar, fon toplama programları başladı artık. Tek tek borsa ismi vermeyelim ama Bitexen'de de var, M Exchange'de de var. Farklı borsalarda da yeni projelerin artık halka arzları gerçekleşmeye başladı. Ölü piyasalarda bunlar durulurdu ama nabız atmaya başladığı için, yukarı yönlü hareketlenme başladığı için, hatta bitexen son yapmış olduğu kafe olması lazım. Ee, halka arz programının tamamını satıldığını duyurmuştu. Yine şu an hala hazırda açıkta devam etmekte olan halka arz programları da var. O yüzden bu halka arz programlarının yeniden e, yavaş yavaş borsalarda neşet etmiş olması piyasanın yukarı doğru gideceğinin zaten açık göstergesi. Sizin söylediğiniz uzmanın bahsettiği üzere iki bin yirmi üç yılında şöyle inişli çıkışlı ama genel trendin yukarı doğru gittiği e, bir seyir alacağız. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş bin dolardı, yirmi dört bin dokuz yüz dolar iki yüz haftalık hareketli fiyat ortalaması. Yani yirmi beş bin doların üstünde şöyle bir üç gün geçirirsek fiyat artık daha sağlam adımlarla yukarı gidecek gibi gözüküyor. iki bin yirmi dört yılında zaten yukarı bir hareket beklediğimizi vurgulamıştık, söylemiştik. Kendi adımıza yatırım tavsiyesi değildir ama piyasa yukarı yönlü hareket ediyor. Borsa ne durumda? Biraz Borsa İstanbul'dan da bir kelime edelim. Kapandığı gibi açıldı. Borsa yukarı doğru hareketlendi. Zaten bunu bekliyorduk. Ee, bir süre daha Borsa İstanbul'un en azından seçim satım halindeki sürecin netleşmesine kadar yukarı yönlü hareketini ben kendi adıma bekliyorum ama yatırım tavsiyesi değildir elbette. Buradaki hamleleri yaparken herkes kendi bireysel riskini gözetir. Daha sonra ne oldu ne bitti. Yani Türkiye'de maalesef çok uzatmayayım ama e, gelişmekte olan bizim gibi ülkelerde hele ki böyle afetlerden sonra çok dalgalı ekonomik hareketler olabilir. O yüzden yüksek risk içerir her türlü yatırım. Dikkat etmek lazım. E, keza maalesef son olarak emtia ve konut fiyatları da yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Umarız bir an önce dengelenir diye buradan bir temennimiz olsun bu noktada.
Evet, bu arada Luna'nın yaşadığı o krizi de biraz yavaş yavaş atlatıyor sanki e, kripto dünyası. Çünkü Binance'ın C E O'su e, Changpeng Zhao, e, ismi de enteresan ama güzel, Changpeng, e, yaptığı açıklamada özellikle B U S'tan elde edilen gelirlerin Tether'e aktarıldığını vurguladı. Biz e, özellikle e, Luna krizinde yaşamıştık dolar e, ve e, o para birimi neyse işte onunla karşılaştırılan değerleri.
Evet, stabil, stabil, stabil dolar çakılmıştı.
Stabil çakılmıştı. Burada Tether'i de zannediyorum ayakta tutacak davranışı ortaya koyuyor. Özetle her yerden olumlu yansımalar geliyor. E, ben şeyi de sormak istiyorum. Mesela F E D sürekli faiz arttırarak enflasyon rakamlarını düzenlemeye çalıştı. Faiz arttırımının enflasyon üzerinde hep şöyle bir ilişkisi olduğu iddia edildi. Enflasyonu düşürmek için faizi de düşürmen lazım ama faizi arttırırsan enflasyon da artar. Ama F E D bunun tam tersi olduğunu da gösterdi biraz olsun.
Yani şöyle, aslında F E D yüz yıllık bir iktisadi politikanın e, yani tecrübe edilmiş bir politikayı uyguluyor. F E D yani yeni bir şey denemiyor. Bizim ülkemizdeki Merkez Bankası'nın ve e, sosyopolitik yapının yaklaşımı biraz daha farklıydı. Mücadele yöntemi biraz daha değişikti. E, yani şöyle, Fed'in almış olduğu kararlar e, klasik e, bir iktisat kuramının neticesi. Yani enflasyon artıyorsa faizleri arttırırsın, enflasyonu tutarsın, parayı bankaya çekersin ve arzı kestiğin anda enflasyonist yapıya son verirsin. Düz bir mantıktı. E, Fed'in faiz arttırımı devam edecek. Bunu söyleyebiliriz. Zaten bunu ilan ediyorlar. E, faiz arttırmaya devam edecek F E D. E, sadece artış hızını azaltacak. Yine eğer iki bin yirmi dört yılıyla Fed'in faiz arttırımına son verdik kararı aynı döneme denk gelirse ya Bitcoin'de çok ciddi bir sıçrama görebiliriz. Bütün kripto paralarda, özellikle biraz utility'si kullanım alanı olan piyasadaki kripto paralarda ciddi bir yukarı ivmelenme görebiliriz. E, piyasa için dediğiniz gibi her şey gerçekten olumlu.
Bir de tabii burada S E C'in S E C'in açıklamaları da önemli. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin düzenleyici kurumları e, geçen yıl çökerek sektörü büyük kaosa sürükleyen bir marka vardı biliyorsun, Terraform Labs. E, şimdi yaptığı açıklamada bunun ki Singapur tabanlı bir markaydı Terraform Labs. Bunun yargılanma sürecinden bahsetti. Bu da şunu beraberinde getiriyor. Kripto dünyası içerisinde olan her şey kontrol edilmeye çalışılıyor. Hatta bunların uğrattığı zararla karşı karşıya kalan kimlikler de bunun bedelini karşı tarafa ödetiyor. Bu da aslında güven ortamını arttırıyor. E, Bereket, Türkiye'de bu tip hadiseler çok konuşuldu ama çok güçlü firmalar var. İşte bunlardan bir tanesi de bitexen. Hani baktığımızda inanılmaz güçlü, inanılmaz altyapıları ve değerlendirmeleri e, karşımıza pozitif anlamda çıkan bir markadan da bahsediyoruz. Onların da deprem bölgesine çok önemli destekleri oldu. Belki futbol kulüpleri de bir anlamda onlar sayesinde hem Hatay olsun hem oradaki diğer kulüpler olsun ayakta kalacaklar. Onların yaptıkları yardımla, yani bu altı ayı onlar sayesinde birazcık kayıpsız geçirecekler.
Ya Emre Bey, şimdi futbolcuları transfer ediyoruz Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye, Anadolu'ya ama kulübün çalışanları var. Onları transfer etmiyoruz ki, maaşların ödenmesi lazım ve yardıma muhtaç bu insanlar. O yüzden o kulüplere paranın akmaya devam etmesi gerekiyor. Sponsorların sponsorluğunu kesmemesi çok büyük bir e, özveri. Yani sponsor görünmedikten sonra zaten benim burada ne işim var derdi. Geçen programda da konuşmuştuk. Bu gerçekten âlicenap bir yaklaşım. Bitexen'in ve benzer sponsorlar varsa inşallah devam etsinler. Çünkü bu kulüplerle oradaki insanlar, oradaki insanlar rehabilite olacak. Hayata sporla tutunacak, sanatla tutunacak. Başka türlü zaten bu travma atlatılamaz. Herkes e, elinden geleni yapsın. Yapanlara da çok teşekkür ederiz. Yani minnettarız. Millet bunu unutmayacaktır.
Bu arada enteresan, Amerikalı girişimci ve milyarder Mark Cuban var biliyorsun. Cuban'a bir böyle talk show'da soruyorlar. Diyorlar ki Bitcoin bir daha düşerse ne yaparsın? Oh oh diyor, düşsün düşsün, düşmeye devam etsin diyor. Ben biraz daha alayım diyor. Çok almak istiyorum diyor. Ee, yani herkes böyle Bitcoin'in e, sil, mesela bir, bir dostum var şey dedi. Bitcoin piyasadan silinecek. Vallahi dedim hani piyasadan biz siliniriz. Tarihin tozlu yapraklarında kalırız ama Bitcoin silinmez, merak etme sen dedim.
Ya kesinlikle öyle. Bitcoin yaklaşık iki bin sekizden bugüne şu an hesapladığımız zaman on beş yıllık bir süreçte kendini çoktan ispatladı. E, o yüzden yani Bitcoin silinmesi, interneti kapatmanız gerekiyor. İnterneti kapatırsanız da bankacılık biter. Artık o artık bir konu değil. Bitcoin silinmez. Bunu kenara koyalım.
Bu arada ne kadar fakir olduğumu fark ettim. Özellikle toplanan yardımlara baktığımızda hani milyarlar aklımda karıştı, milyonlar karıştı. Evdeki sohbet şuna döndü. Bu milyar eski katrilyon mu oluyor? Evet diyorum. Milyon da trilyon mu oluyor? <laughs> Evet diyorum. Ha falan dediler böyle. Herkesin aklı karıştı. Ne kadar garibanmışız değil mi? Yani böyle özellikle inşaat şirketlerinin mesela bizim soruyor işte oğlan doktor mu olayım, avukat mı olayım? Dedim inşaatçı ol. Yani bütün para inşaatçılarda.
Yani bu noktada o inşaat şirketlerinden daha büyük özveri bekliyoruz. Sizin vesilenizle konu açıldı madem, devam edelim. Ee, yani zaten Emre Bey bakın zaten o bir sarmal.
Tabii tabii.
Yapı yıkılmış, inşaat şirketi yardım yapıyor. Gene sen yapacaksın. Para gene sana gelecek zaten. Daha çok vermeliler. Daha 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 çok vermeliler zaten. O noktada zaten tadilatı siz yapacaksınız. Fon geri size gelecek. O yüzden e, yani inşallah bundan sonra daha böyle sağlam kalıcı konutlar yapılır. E, rakamsal olarak meblağlar biz de karıştırdık. Yani ben hesabını tutamam. Milyar, milyon, trilyon e, kaybettik yani oradaki muazeneyi. Bakalım.
Bu arada Karsu'ya bir parantez açayım. Karsu da tek başına iki saatlik bir yayında Hollanda'da bir nokta yedi e, milyar T L, yani seksen, seksen dokuz milyon euro, seksen sekiz milyon dokuz yüz seksen bir bin falan diyor da işte kabaca.
Evet.
Yani artık biz mesela böyle elli bini de falan mesela Acun diyor ki işte bir yirmi bin daha arttırsana falan diyor. Benim yuvalarımdan çıkıyor gözlerim. Çünkü hani ben o yirmi bini arttırmak için otuz beş yıldır çalışıyorum <laughs> yani. Ee, hakikaten o da bizim için nükteden oldu. Ama tabii ülkemde bu kadar zengin insanları da bir arada görmek çok keyifli, çok güzel. Demek ki sırtımız yere gelmez. Taşın altına bu insanlar daha fazla elini koysun. Taş dedik, el dedik. Türkiye Futbol Federasyonu da taşla eli buluşturuyor ve aynen bu e, yayında olduğu gibi Türkiye Futbol Federasyonu da spor kanallarıyla bir yayın planlıyor. Spor kanalları, spor radyoları ve orada da para toplanacak, yardım toplanacak. E, zannediyorum oraya kripto e, yapılar, yani birçok firma var biliyorsunuz kripto dünyası, işte Trabzonspor'un kripto, Beşiktaş'ın sponsorları var.
Tabii tabii sponsorlar var.
E, zannediyorum o konuda onlar da destek olacaklar diye düşünüyorum.
Kesinlikle bigane kalmayacaklardır. Aynı zamanda tabii bu firmalar için insani bir yardım ama bir de reklam fırsatı olduğu için orayı hiçbiri es geçmeyecektir diye düşünüyoruz. Ama samimiyetle orada bulunan herkesten zoraki veya samimiyetle fark etmez, Allah razı olsun. Çünkü bizim her kuruşa ihtiyacımız var. Irk, cins, e, söylem gözetmeksizin biz bu paraları alalım, bir an önce yapı haline getirelim ve muhtaç insanlarımıza ulaştıralım.
Güzel sohbetti. Teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok keyifli oldu. Ee, tabii keyifler kaçık ama yavaş yavaş ağzımızın tadı da olacak. Trabzon Basel'i yendi bir sıfır. Buradan çok mutluyuz.
Evet.
Trabzonspor e, oradan iyi bir skorla rövanşa gitti. İşte ayın yirmi üçünde zannediyorum rövanş mücadelesi de Basel'la deplasmanda bu kez. İnşallah oradan tur atlar ve bu playoff turunu geçer de yoluna devam eder. Alacağımız puanlar da önemli. Hani gelecek yıl dört takımlıyız ama ondan sonraki yeniden beş takıma ve belki bu takımlardan birini direkt Şampiyonlar Ligi'ne gönderme gibi kavramların içine dahil olabiliriz. Yoksa hani ülkede Şampiyonlar Ligi yayıncısı bulamayacağız böyle giderse.
Maalesef yani Süper Ligimizin değerini de yeniden beş takım hatta altı takım seviyesine çıktığımız, doğrudan kupalara katıldığımız e, seviyelere yükselmemiz gerekiyor. Bunu hak ediyoruz. Ben olacağını düşünüyorum. Çünkü iyi bir ivmelenme var. Dört büyükler özellikle lokomotif duruma geçtiler. Başakşehir keza çok ciddi zorluyor. İnşallah güzel olur. Yani e, biz sporu çok seven bir ülkeyiz. Bundan mahrum etmeyelim kendimizi. İnşallah başarılı olacağız.
Ben ne bekliyorum biliyor musun? O son olarak onu söyleyeyim. Kripto para borsalarının sporun içerisine daha fazla girip belki kendi kanallarını açıp oradan yayın yapmalarını da düşünmüyor değilim. Enteresan bir şey olabilir. Mesela bitexen T V, bitexen Şampiyonlar Ligi'ni e, yayıncısı gibi ya da işte bitexen Avrupa Ligi'nin yayıncısı gibi falan.
Yani
Böyle bir şey ileride olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ya da mesela alt liglerin yayıncısı.
madem
Mesela Fox diye bir e, daha doğrusu bir e, televizyon oluşumu oldu. Hollandalı yayını ihalesini aldı. İkinci ve üçüncü ligleri onlar yayınlıyor mesela. Kripto dünyasındaki markalar da bunu yapar mı?
yani yaparlar. Çok büyük ihtimalle yapacaklar. Çünkü kripto dünyası için kitle önemli. En büyük kitle de şu an e, futbol ve bu tarz spor. İşte kriket, futbol, Amerikan futbolu, e, basketbol, e, Amerika'daki N B A. E, kripto dünyası zaten bu işe iki sene önce uyandı ve artık tamamen dahil oldu. Sizin hayal ettiğiniz bizim düşündüğümüzün ötesinde etkileşimler olacak. Yani şey yapar. Şimdiki sponsorluklarda mesela futbolcular koridordan çıkarken o koridorun başına dizilemiyorsunuz. O e, şeyden çıkarken, soyunma odasından çıkarken. Kripto dünyası işin içine girince e, etkileşim uğruna e, taraftarları oraya bile dizebilir. O kadar söyleyeyim. Yani bunları göreceğiz. Çünkü para lazım futbol için. E, daha bile ötesi olacaktır.
Tolga Atlı, çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, her salı ve cuma buradayız. Her şeyi konuşuyoruz. Ama daha çok finans sektörünü ve futbol sektörünü konuşuyoruz. Bu arada bir cümleyle Super Bowl'a da değineyim. Hani tabii karambolde kaldı yaşanan bunca acıyla. Ama Super Bowl daha sonra seyrettim. Rihanna konseri müthişti. Havada uçuyor adeta. İnanılmaz yapmışlar devre arası konserini. Rihanna hamile zannediyorum bir de. Ona rağmen o şey, şeye falan çıkmış böyle, seyretme şansın oldu mu? Tepelere çıkmış. Orada böyle dolaştı falan, çok enteresandı. Maç da nefisti. Ee, Kansas City e, müthiş oynadı ve kazanmayı da başardı. E, yaklaşık yetmiş yardlık koşular vardı. İnanılmaz bir maçtı. Gelecek hafta belki biraz onu konuşuruz. Teşekkürler Tolga.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.